Bir hastayı ziyaret edersiniz, o doktordan daha iyi gelir. O moral o kardeşinize belki doktordan daha iyi gelir. O moral insanı birçok e, sıkıntıdan muhafaza eder. Hastanın duasını almak, hastayı ziyaret etmek bizim de birçok sıkıntıdan ve beladan kurtulmamıza sebep olabilir. O yüzden hastalık da bazen insana nimet olabilir. Hocam hastalık, hastalık nimet olur mu? Hastalık nimet olur. Firavun'a hastalık gelseydi belki Firavun yap, Firavunluk yapmayacaktı. Acizliğini anlayacaktı, kendisinin de bir kul olduğunu hissedecekti. Ama Allah Firavun'a hastalık vermedi. Firavun kendini firavunlaştırdı. İsyan etti. Ben ilahım, ben sizin en üstün ilahınızım diyerek insanlara karşı büyüklük tasladı. İşte hastalık insanın acizliğini ortaya koyar. Allah'ın dilerse sağlık, sıhhat vereceğini, dilerse hastalık da insana musibet olarak vereceğini insan hisseder. Ya